Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Evet arkadaşlar, yeni sezonda yepyeni bir dizi olan El Kızı dizisi yepyeni bölümüyle bizlerle beraber olacak. Güçlü oyuncu kadrosu ve çok güzel ünlü olan oyuncularıyla dikkatleri çeken çok güzel bir dizi olacak arkadaşlar. Sizlere de izlemenizi tavsiye ediyorum. Yepyeni diziyle yine bizlerle beraber olacak. El Kızı dizisini izlemek istiyorsanız da Fox TV ekranlarına gidebilirsiniz arkadaşlar. Tanıtım fragmanı yayınlandı ve ilk bölümünden fotoğraflar da yayınlandı. Merakla yeni bölümün nasıl olacağını ve ne zaman yayınlanacağını herkes merak ediyor. Sizler için de çok güzel kareleri bir araya toplayıp sizlerle paylaştım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. İyi seyirler, hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar.